Hocam seninle beraber çekeceğiz değil mi? Arkadaşlar.
Boş kağıdınız varsa rica edebilir miyim? Varsa 8, 11 ve 8'li bir notlar rica edebilir miyim?
Buradan da.
Evet.
Şurayı mı? Evet.
Bozmayın efendim, bir saniye.
Bana haber geldi. Çikolata kooperatifine giriş yapmak ister misin diye. Ve ben de bunu kabul ettim. Çok düşünmeden kabul ettim. Çünkü çok güzel bir meslek olduğu için ileride bu mesleği devam ettirmek için elimden geleni yapmayı düşünüyorum. Yaşım 19. Kadın genç girişimci sayesinde başarmanın ne önemli olduğunu anlayabildim bunun sayesinde, kooperatif sayesinde. İşim yoktu, işim oldu sayelerinde. Her gün çalışma isteği geldi, her gün işe gelme isteği geldi. Çikolatalarımızı bastığımızda içimden o kadar güzel geldi ki her gün her gün yapasım geldi açıkçası.
Bir nevi aslında çikolata hayatınızı değiştirdi, hayatınızı tatlandırdı diyebilir miyiz?
Evet, diyebiliriz. Normalde dışarıdan aldığımız çikolataları artık dışarıdaki çikolatalar bize güzel gelmiyor. Kendi yaptığımız çikolatalar daha güzel geliyor ve daha tatlı geliyor.
Peki bu mesleği ileride de devam ettirecek misiniz?
Eğer başarabilirsem ve başaracağıma inandığım için devam ettirmeyi düşünüyorum. Kendi evde de çabalarımla yapmaya çalışıyorum. Elimdeki malzemelerle. İnşallah başarabilirim.
Peki aylık ne kadar ortalama kazanıyorsunuz? Yaklaşık bir rakam.
Aylık şu anlık tarım kredinin imzasının atılmasını bekliyoruz. Ve imzası atıldıktan sonra aylığımız o zaman gelecek.
Yani ne kadarlık bir rakam olur bu?
Tahmini 4 milyar 5 milyar civarı bir şey olabilir.